Gece yemek yemek sindirim problemleri başta olmak üzere gastrit, reflü, hazımsızlık gibi şikayetlere yol açabilmektedir. Uyku sorunları yaratır kişilerde. Uyandıkları dönemde özellikle kendilerini yorgun hissedeceklerdir. Dinlenip bir uyku geçirmemiş olacaklar ve dolayısıyla güne daha stresle başlayacaklardır. Atıştırmalıklar ve gece yemek yeme daha çok karbonhidrat ağırlıklı ve yağ içeriği yüksek olan gıdalar olacağı için gün içerisinde daha uykuya meyilli, daha yorgun, karbonhidrat sonrasında daha yorgunluk hissi oluşacaktır ve kişiler güne daha verimsiz başlayacaklardır diyebiliriz. Gece yemek yemenin yarattığı bir başka sağlık sorunu da fazla tüketim nedeniyle obezite ve kilo alımı kaçınılmazdır diyebiliriz. Gece yemek yeme bir alışkanlık haline dönüştürülürse eğer kişide yeme bozukluğu problemi olarak karşımıza çıkabilir. Gece yemek yemenin özellikle psikolojik bazı nedenleri de olabilir. Bunların iyi araştırılıp bu sorunun ortadan kaldırılması için gerekli uzman ve kontrolü muhakkak gidilmesi gerekmektedir.